Yeniden merhabalar değerli izleyenler. Nisan Yağmurları Kupası'nda MyFit'le Başakşehir Belediye A grubu mücadelesinde karşı karşıya gelecek ve maçın hakemi Emrah Sever'in ilk düdüğüyle mücadeleye MyFit'te oyuncuların vuruşuyla başlandı. Beyaz formayla MyFit'i, turuncu ağırlıklı formayla da Başakşehir Belediye takımını izleyeceğiz. İki takıma da başarılar. Herkese de keyifli seyirler diliyoruz. Taç atışı kullanıldı. Demir atışı kullandı. Ceza sahası içine doğru etkili geldi MyFit takımı ve top dışarıya çıkıyor. Out. Kaleci İnanç paslaşarak kullandı. Sol tarafa doğru bir pas. Şimdi orta alanda baskı var MyFit'te oyunculardan. Bir yandan da Başakşehir Belediyesi top dolaştırıyor. En son Musab'da kaldı. Musab'ın pası. Pasta isabet yok. Sol taraf Arda. Arda'nın pası savunma arası. Gol pozisyonu ve Armağan kaleciyi geçemiyor. Bu arada kaleci İnanç da yerde kaldı. Henüz ilk dakika baskılı başladı diyebiliriz MyFit takımı. Daha önceki turnuvalarda boy gösteren ve başarılı olan bir ekip olduğunu maçlarını anlatmış bir spiker olarak söyleyebilirim MyFit için ama Başakşehir Belediye takımı da bu turnuvanın bir diğer favori ekiplerinden birisi. Armağan kaleciyle karşı karşıya ve bir kez daha kaleci İnanç yatarak topun kontrolü sağlıyor. Uzun gönderdiği top. Tunahan topun kontrolü sağlayamadı. Karar taç. Akif taç atışını kullandı. O noktada Ömer Taha topun kontrolünü sağlayamadı. Demir. Demir Vatansever sağ tarafa doğru Armağan. Armağan süratli kayarak müdahale savunmadan ve köşe vuruşu.
Dirim Deno köşe vuruşunu o kullanacak. Emre ona doğru yaklaştı. Vazgeçti. Ortası dışarıya doğru. Şimdi Demir. O da sol ayağını çok etkili kullanabilen bir isim. Geriye doğru pası kısa düşebilir. Kaleci Edan, bir kez daha Demir. Sağ tarafa doğru bir pas. Geriye doğru Akif. Hazırlık pası yapıyor MyFit takımı. Akif arkadaşlarının dağılımına baktı. Henüz pasını vermiş değil. Ön alanda baskıyı hissedince kalecisi Edin'i gördü. Bir kez daha Akif. Orta alana doğru bir pas. Şık hareket o noktada Arda'dan devamını getiremiyor. Ömer Taha baskı yaptı ama Demir'in kontrolünde top taca çıkıyor. Maçta 4 dakika geride kaldı. 0-0'lık eşitlik devam ediyor. Ömer Taha topun gerisinde. Şimdi işaret geldi. Arka direğe doğru seker mi? Ceza sahası içerisinde Emre. Gelişi güzel bir vuruş. Topu uzaklaştırdı Yusuf. Yusuf'a doğru Arda'nın bir baskısı. O baskı sonuç verdi Arda ama topun kontrolünü sağlayamıyor. Yusuf da arkadaşlarından özür diledi. Ardından da taç atışıyla oyun başlayacak. Tunahan taç atışını kullanacak. Taha ona doğru geldi, yaklaştı. O Furkan'ı tercih etti. Furkan'ı da geçen top içeriye doğru. Demir Vatansever dışarıdan çevrildi diyor maçın hakemi Emrah Sever ve MyFit atak yönüne göre sağ taraftan taç atışını kullandı. İçeriye doldurulan top Tugay'dan ve kaleci İnanç. Tugay da MyFit takımının önemli bir ismi. Orta sahada o da zaman zaman uzaktan sert şutlar atabilen bir isim. Tıpkı Demir Vatansever gibi ve yine Armağan bu takımın önemli bir gol silahı diyebiliriz. Ve şu anda yedeklerde Umut Kaya var. Umut Kaya ismine de ayrı bir parantez açmak lazım. Bakalım ilerleyen dakikalarda ondan bir futbol resitali izleyebilecek miyiz? Şimdi taç atışı kullanılacak. Dirim Deno bıraktı. Akif atışı kullandı. Armağan'dan seken top. Top bir kez daha dışarıda taç. Başakşehir Belediye takımı kullanacak atışı.
Tunahan. Taha, Ömer Taha yaklaştı. Orta alanda şimdi Arda. Rakiplerinden sıyrılamıyor Arda ama onun baskısı Demir. Top hala Demir'de, önüne almak istedi topu ama oyun alanını sınırlayan çizgilerin içerisinde tutamıyor. Karar taç. Evet, maçta 6. dakika 0-0'da geçtik, sürüyor. Nisan Yağmurları Kupası A grubu mücadelesinde değerli izleyenler, MyFit 0, Başakşehir Belediyesi 0. MyFit takımının kalan 6 dakikalık dilimde biraz daha baskılı ve topa hakim olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi Akif orada yatarak, kayarak bir müdahale, bir faul beklentisi var Akif'in ama top dışarıda, taç. Taç atışını Başakşehir Belediye takımı kullanacak. Ömer Taha sağ tarafa doğru pasını verdi Musa. O topla buluşamıyor. Çünkü araya Arda girdi. Arda'dan Demir'e. Demir ilk rakibinden sıyrıldı. Önünde geniş bir boşluk var. Şimdi Armağan'a doğru. Armağan önünde kalırsa tehlike. Armağan çapraz pozisyonu. Armağan kaleciyle karşı karşıya. Dışarıya pası ve gol. Armağan bu golde aslan payını alıyor. Skor 1-0 değerli futbol severler. Sol taraftan iyi getirdi topu ve takım arkadaşına ceza sahası içerisinde Dirim Deno'ya adeta aldı at dedi ve bu golle MyFit takımı 7. dakikada 1-0 öne geçiyor. Akif. Emre'ye baskı var. İki kişilik baskı. Şimdi Emre rakibine çarptırıyor. O bölgede Furkan'a karar taç. Akif kullanacak taç atışını. Tugay, Demir, Akif sağ tarafa doğru. O noktada Armağan var. Ama ondan önce Yusuf Sevimli araya giriyor. Top dışarıda, taç. Bir kez daha Yusuf.
Arka arkaya taç atışları. Kaleye biraz daha yaklaştı MyFit. Şimdi atış kullanıldı. Armağan göğüs kontrol güzel. İçeriye doldurulan top. Sol taraf tehlike var. Ceza sahası içerisine doğru. Tugay pasında isabet yok. Kalecide kaldı. Şimdi Demir. Savunma arkasına doğru Ömer Taha kendini gösterdi ama Demir'den geçmiyor. Şimdi kaptırdı Demir. O bölgede Arda araya girmek istedi. Şimdi Emre geriye doğru Akif. Kaldırdı kafasını sağ tarafa doğru. Paralel bir pas. Dirim Deno. Maçtaki tek golün sahibi. Onun pası Emre'ye ama maçın hakemi Emrah Sever. Derim Deno'nun topu dışarıdan çevirdiğini işaret ediyor ve taç atışıyla Başakşehir Belediye takımı atak olgunlaştıracak dediğim anda kaptırılan bir top. Şimdi Tugay yerden vuruş ve gol! Tugay topu ağlara gönderiyor ama kaleci İnanc'ın büyük hatası. Maçta 10. dakika. Skor 2-0. Sağ taraftan gelişen atak. Kaptırılan top. Tugay işte izlediğiniz bu golde gelişine yerden vuruyor. Belki istediği gibi vuramadı ama kaleci İnancı böyle avlıyor. Farkı ikiye çıkartıyor. Bir kez daha Ömer Taha'nın vuruşuyla Başakşehir Belediye takımı oyuna başlıyor. Demir. Tugay bir kez daha Demir'e doğru. Demir sevdiği alanlardan birisi. Rakibinden sıyrılamadı Demir. Atak devam edecek. Armağan, Tugay, Demir, bir kez daha Tugay. Yine Tugay Armağan'a doğru. Yusuf Sevimli karşıladı. Gelişi güzel bir vuruş. Şimdi 2'ye 1 yakaladı Ömer Taha. Ömer Taha rakibinden sıyrılırsa Akif'ten tehlikeli. Ömer Taha ama Yusuf, düzeltiyorum Akif. Yerinde bir müdahale. Şimdi Arda. Önünde geniş bir boşluk var. Arda kaleciyle karşı karşıya. Armağan'a doğru ters bir vuruş ve top ağlara gidiyor. Yusuf talihsiz bir an. Eğer yanlış görmediysem evet, Yusuf Sevimli topu kendi ağlarına gönderiyor ve işte arkada bomboştu Armağan. Belki de Yusuf o topa dokunmasa Armağan topu ağlara gönderecekti. Yusuf En azından kurtarabilirim düşüncesiyle kayarak müdahalesi. Top da filelerle buluşunca 12. dakikada fark 3'e çıkıyor. MyFit bu golle Başakşehir Belediye karşısında iyice rahatlıyor değerli futbol severler. 8. dakika Dirim Deno, 10. dakika Tugay ve 12. dakika Yusuf Sevimli kendi kalesine. MyFit farkı böylelikle 3'e çıkarttı ve grubundaki ilk karşılaşma özelinde 3 puana çok ama çok yakın. Gerçi normal sürede 13 dakika var, onu da belirtelim. Maçta 12. dakika oynanıyor. Şimdi Demir içeriye doğru pası Tugay. Armağan geriye kadar geldi. Bir kez daha Demir. Yerden pası Tugay. Düzeltiyorum Armağan. Bir kez daha Demir. Tugay. Armağan. Armağan şık sıyrıldı. Top hala Armağan'da. Sol tarafa doğru pası Arda. Kaleciyle karşı karşıya Arda dışarıya çıkarttı ama Arda'nın maçın hakemi offside olduğunu işaret ediyor. Oldukça organize bir takım. Birbirlerini uzun zamandır yakından tanıyan bir ekip MyFit. Arka arkaya yapmış oldukları paslaşmalar belki de ezbere, bunu bile söyleyebilirim. O kadar birbirlerini çok iyi tanıyor. Bu turnuvanın da ağır favorilerinden diyebilirim. Şu anda da skor herhalde hem oynanan futbol hem de tabelaya yansıyan skor da herhalde çok da abartmadığımın bir ispatı olsa gerek. Şimdi Yusuf Sevimli, baskı var. Kalecisi İnanç. Sağ tarafa doğru Yiğit Ali'yi gördü. Yiğit Ali. Orada baskı var Yiğit Ali'ye Arda'dan. Demir Vatansever. Tugay Engeri'ye. Kaleci Edin Cemal. Top dışarıya çıkıyor. Başakşehir Belediye takımı atak geliştirmek istedi ama şimdi sol tarafta Arda. Arda Şut yerine pası tercih edince savunma araya giriyor. Biraz daha belki şutu tercih edebilir miydi acaba? Önü boştu. Köşe vuruşunu Tugay kullanacak. Demir Vatansever de savunmadan çıktı. O da şimdi ceza sahası içerisinde arka direkte yerini aldı. Paslaşarak kullanıldı ama istediği gibi kullanamadı MyFit takımı. Hızlı hücum şansı. Sol tarafa doğru şık bir pas. Ceza sahası içerisine doğru şık hareketler. Tehlikeli bir pozisyon olabilir. Sait geriye doğru. Ömer Taha ama Ömer Taha yerde kaldı. Araya giren isim Emre. Geriye doğru Akif. Sol taraf Demir. Arda'ya doğru. Arda, Armağan da hareketlendi. Armağan süratli, Armağan rakibinden sıyrılırsa tehlike ama savunmanın müdahalesi ama öncesinde orada Arda'nın rakibine faul yaptığını işaret ediyor. Yiğit Ali'ye bir faulü tespit etti maçın hakemi. Serbest vuruş kullanıldı. Yiğit Ali. Musa. Pasta hata var. Armağan. Sağ tarafa doğru. Gol pozisyonu kaleci. Dönen top. Bir kez daha Armağan savunma ve şimdi savunma topu uzaklaştırıyor. Ata kaleciyle karşı karşıya kalmıştı. Kaleci inancı geçemiyor. Değerli izleyenler ve dördüncü golden oluyor 17. dakika. Yine soldan etkili geliyor MyFit takımı. Savunma araya girdi. Akif. Skoru bulan MyFit takımı yavaş yavaş oyunda olmayan diğer oyuncularını sahaya sürmeye başladı. MyFit Fener yönetimi. Demir o dakikalarda ileriye çıktı. Eren savunmada sol tarafa geçti. Şimdi Demir.
En geride Akif. Sağ tarafa doğru bir pas. Vuruş ve top üstten out'a gidiyor. Maçta normal sürede son 7 dakika, 18 dakika geride kaldı. 3-0'lık üstünlüğü sürüyor MyFit takımının. Top dışarıda taç. Eren atışı kullandı. Demirden seken top. Şimdi Ömer kontrolü sağlayamıyor taç. Emre, Akif, Eren top dolaştırıyor. MyFit bir kez daha Akif. En geriye Eren. Emre, Akif ve Eren arasındaki paslaşma. Kayra, Eren. Demir'e doğru. Düşünce güzel. Demir için hızlı bir top. Musab taç atışını kullanacak. Evet, Ahmet, Berat, Salih bu isimler de oyuna dahil oldu yanlış görmediysem. Başakşehir Belediyespor takımında şimdi Sait topla buluşamadı. Sağ taraf, orta, arka direğe doğru kaleci İnanç sektirdi. Eren. Ömer Taha'nın baskısı önünde kaldı top. Ömer süratli. Ömer soluna çekti Ömer. Onun pası Tunağan kaptırdı. Şimdi Ömer, Ömer, Ömer vuruyor kaleci İnanç. İkinci pozisyon savunma. Bir üçüncü pozisyon gelir mi Demir? Şut açısı arıyor Demir ama o açıyı bulamayınca da en geriye Akif'i gördü. Emre tekrar Demir, göğüs kontrol, kaleci İnanç.
Topun kontrolünü sağladı. Ardından da sol tarafa doğru eliyle oyunu başlattı. Orada baskı var. Riskli bölge. O baskı sonuç verir mi? Ama öncesinde maçın hakemi Emrah Sever hemen gözünün önünde cereyan eden olay sonrası Başakşehir Belediye lehine bir faul kararı verdi. Paslaşarak kullanıldı. Tunahan. Bir kez daha Tunahan. Sağ tarafta Musa pas bekliyor. Musa savunma arkasına doğru şık bir pas. Ömer Taha'dan. Ömer Taha ceza sahasında bir arkadaşı var. Onu görmek istedi. Ama savunma müsaade etmiyor. Akif. Dönen top. Bir kez daha Akif. Geriye doğru kalecisi. Gelişi güzel bir vuruş orta alana doğru. Şimdi Demir. Düzeltiyorum, Umut Kaya pası verdi ve şut pozisyonu Ömer'den. Kaleci İnanç. Önündeki esame listesinde 2 11 numaralı oyuncu var. Biri Demir, diğeri de Umut Kaya. İkinci yarıda oyuna dahil oldu. Umut Kaya da umut vadeden Türk futbolu adına önemli isimlerden birisi olduğunu söylemiştim. Bu karşılaşmaya yedek başladı. Şimdi ön alanda baskı var MyFit oyuncuların. Bir temas. O noktada taç. Evet, maçta 23. dakika bir elle oynama var orada. Serbest vuruş hemen düzeltelim. En son MyFit oyuncu eliyle müdahale etti. Orada Umut Kaya'nın baskısı var. O baskı sonuç verdi ama devamı gelmiyor. Şimdi Ömer'in baskısı. Ömer o topu kapamadı. Bütün uğraşlarına rağmen savunma arkasına doğru düşünce güzel ama yine kademe dikkatli. Şimdi Umut. Umut. Umut yerde kaldı. Müdahale topa diyor maçın hakemi. Yine savunma arkası. Güzel bir pas ama yine kademe. Akif bu takımın savunmasının adeta bel kemiği, hatta her şeyi diyebiliriz. Bütün toplarda nerede bulunması gerekiyorsa orada bulunuyor. Şu dakikaya kadar adeta kalecisi Edin Cemal'e top bile gelmedi.
Diyebiliriz. Burada da Akif'in hakkını Akif'e teslim etmek lazım. Şimdi içeriye doldurulan top Eyüp Karartaç. Bir kez daha Eyüp'e gelir bir Umut. Ömer'e doğru. Ömer. Ömer. Top hala kendisinde. Ömer çapraz pozisyon. Kaleciyle karşı karşıya. Ömer vuruyor. Kaleci İnanç. Kaleci İnanç 3 gol gördü kalesinde ama belki de bir o kadar, hatta daha fazlasına da izin vermedi. Onu da belirtelim. Şu anda kalesinde adeta elinden geldiği kadarıyla devleşti diyebiliriz. Şimdi Umut, şık hareketler Umut'tan. Umut sert vuruyor ve gol! Umut topu ağlara gönderiyor. Bu çocukta umut var. Defalarca demiştik ve yine Yaşar abisini haksız çıkartmıyor Umut. Farkı da 4'e çıkartıyor Umut Kaya'nın attığı golle. Şimdi skor 4-0. İşte şık hareketler. İki rakibi arasında slalom yaptı. Ardından sol ayağıyla sert ve düzgün vuruşu. Bu gol aynı zamanda maçın da skoru oluyor. Emrah Sever son düdüğünü çaldı değerli futbol severler. Evet, MyFit 8. dakikada Dirim, 10. dakikada Tugay, 12. dakikada Yusuf'un kendi kalesine ve 25. dakikada Umut Kaya'nın attığı gollerle Başakşehir Belediye'yi 4-0 mağlup ediyor. Bir sonraki mücadelede görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.